Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ama bir kerecik de Nulls Brawl oynayayım dedim. Bu sefer Nulls Brawl oynuyorum. Hadi ne seçsek ne seçsek. Şimdi biraz sessiz olabilir mi arkadaşlar? Zaten de sormayın, ben de bilmiyorum. Neyse ki oynayalım. Ay. Şimdi 2 saate. Kit, kit, kit. Cidingir. Şunu alayım. Ben hep böyle yapıyorum. Bütün her zaman oynadığım karakterle hep şey eşyaları böyle yapıyorum. Rastgele seçiyorum ama şeyler, aksesuarları, yıldız güçlerini. Bilmiyorum çünkü ne eşyalarını. Ama şu kitin aksesuarı var ya, çok iyi. Kutuya girme. Herkes troll yapıyor. <laughs> Azıcık sessiz olabilirim bu arada, haberiniz olsun. Kesinlikle yani o şey videonun başında söylemedim. Ay gördü beni. Ah hayır. Hayır ya. Yes. Tuturum ilk defa. İlk defa. Uzaklaştırdım, uzaklaştırdım. Ah. Yani ben niye bu kadar şanslıyım diyeceğim de. Niye öyle diyorum ki? Ah. Rrrs. Ah. Vurma beni, sen çok vuruyorsun Gale abi. Lamborghini araba. Area loves, area loves, area loves. Ezan okunuyor arkadaşlar, sesini kısıyorum ve konuşmuyorum ezan okunana kadar. Müslümanım çünkü ben. Ben kulübede hep böyle nefes alıyorum.
Adamın üstüne atladım. Çok iyi bir şey oldu. Arkadaşlar sessiz konuşuyorum şu an azıcık. Ben zaten biliyorsunuz zaten okunuyor dedim. Ya adamın ben... Oh. Nasıl oldu öyle ya? Cilingir. Ya ben adama bir kere tuttursam. İlakadise. Ah! Hayır ya ya. Ben şansıma tüküreyim ya. Kazandık. Bir dakika kaç oldu? Ya 3.55, 3.56. Haydi bir türlü. Arkadaşlar saat 19.53. Şeyde kapatacağım. 20'de. İnşallah 15 dakikanın üstüne geçme. Arkadaşlar ben çok severim oyun oynamayı. Siz ne kadar seviyorsunuz? İyi lakadise la bila bilusa. Hadi helalsin. Arkadaşlar nah çekti derseniz çekmedim arkadaşlar. Ah. Belki arada küfür etmiş olabilirim ama hiç hatırlamıyorum ama nah çekme, orta parmak çekme yok bizim kanalda, tamam mı? Ayıp şeyler yazmak da yok. Onun dışında istediğinizi yapın. Hoppa. Ya. Bu sinirim bozuk. Çocuk çocuk. Hangisine tıklıyorum sizce arkadaşlar, yorumlara yazın da. Lan İbik. İbik kim? Kimse sormayın, bizim kuş. İbik aşkım. Pupçuk pupçuk pupçuk. Ah be. Oha adam kaç vurdu. Ya adam ultisini atacak evet zaten.
Uf. Tony's X fazlası Sigma güç. Tamam, ses açabilirim. Sesten rahatsız oluyorsanız kızıyorum arkadaşlar. Kızıyorum vallahi. Rahatsız oluyorsunuz. Dur. İlla kalise. Ben de rahatsız oluyorum. 55 oldu, 5 dakika, 4 dakika sonra videoyu kapatıyorum. Ya da sizin için azıcık daha çekeceğim. 15 dakikanın üstünde olmasın. Ben nerede olduğumu nereden biliyorsun abicim ya? Çok sinirleniyorum ben böyle şeylerde. Arkadaşlar bakın, yorumlara küfür yapmayın. Ah! Ama lan oha çüş. Ananı yazın da. Şey, diğer cümlesini yazmayın. Lütfen. Ayıp oluyor. Oldu mu şimdi bu laf? Aa! Lili'cim. Canım benim bak. Haklısın. Dünyalar kadar haklısın. Köye kadar haklısın. Neydi? Hu hu. Aga be ki abisi istiyor Edgar'ı. Bu arada bir tane animasyon vardı. Şey ben salladım şey Kit Edgar'ın şey yani Kit Edgar'ın şey kardeşi olamaz ama kendisi olabilir. Ben öyle biliyorum. Ha? Video çekiyorum. Of. Uf, çok iyi pas gönderdim. Arkadaşlar konuşmayacağım. Artık bak arkadaşlar, şu ana kadar artık bir daha konuşmayacağım. Artık konuşmuyorum. Son kez konuşuyorum. Şimdi oldu mu laf? Bu kadar.
Çüş. Çüş. Çüş vallahi çüş. Ağlayacağım ya.
Başka
Allah'ım yarabbim. Ya da ben konuşacağım ya. Ya da konuşmayayım. Ölürsem bu da var ya. He?
Telefon nereye gidiyor? Videoda mısın?
Evet.
Annem kızıyor, çekme.
Ya şimdi kapatacağım.
Paylaşma.
Yo.
Kadir.
Ha?
Sohbet var gel.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Bye bye. Bir bitsin. Yani neyse kapatıyorum. Görüşürüz. Bye bye. Uhu, kita ölme partisi part 1. Bye bye. Allah kapatamadım. Bye bye. Öpüyorum sizleri. Görüşürüz.